Bu videoda sizlere Amerika'da polis nasıl olunur onu anlatacağım. Merhaba arkadaşlar, tekrar yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Hoş geldiniz. Ben Erdal, iki bin beş yılından beri Amerika'dayım ve yıllarca Amerika'da, yani burada şehir polisliğinden eyalet polisliğine, olay yeri incelemeden federal istihbarat seviyelerinde görevler yapmış bulunmaktayım. Bu videolarda amacım yıllarca Amerika sokaklarında yaptığım polislik tecrübelerini sizlerle paylaşmaktır. Konuya girmeden önce eğer kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun, bütün bildirimleri açın, videolarımıza like atmayı unutmayın. Aynı zamanda bu kanalımızı, videolarımızı sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Eğer bu tür şeyleri seviyorsanız, sürekli bu videoları yapmamı istiyorsanız lütfen abone olun. Çünkü YouTube algoritmaları falan bunlara çok önem veriyor. Like attığınız zaman, abone olduğunuz zaman, yorum yazdığınız zaman YouTube bunlara çok dikkat ediyor ve videoları ötekilerine tavsiye ediyor. Bu şekilde daha çok insanlara ulaşmış oluyoruz. O yüzden yardımınıza ihtiyacım var. Neyse. En büyük gelen sorulardan bir tanesi Amerika'da polis nasıl olunur? Ben polis olmak istediğim zaman birçok değişik polis departmanlarına başvurumu göndermiştim. Birçok değişik polis departmanlarıyla test yapmıştım. Ee, ve bu şekilde polis olmuştum. Yıllarca ben Amerika'da şehir polisliğine başvurdum, eyalet polisliğine başvurdum ve federal e, departmanlara başvurdum. Bunların test süreçlerinden geçtim ve bu şekilde öğrendim ki nasıl bir test sürecinden insanlar geçiyor polis olmak için ya da eyalet polisi olmak için ya da bir federal ajan olmak için. E bunları sizle paylaşacağım. Hiç sizleri bekletmeden direkt konuya dalıyorum. Amerika'da polis olmak istiyorsanız ilk yapmanız gereken şey istediğiniz polis departmanlarını bulup onlara bir başvuru formu doldurmaktır. İlk yapacağınız şey, burada bu arada kendime notlar aldım bayağı, onlardan okuyarak size söyleyeceğim. İlk yapacağınız şey başvuru formudur. Bu başvuru formlarını çok detaylı, çok detaylı diyorum bak bu çok önemli. Çok detaylı bir şekilde ve doğruca ve dürüstçe doldurmanız şarttır. Bu başvuru formlarına polis departmanları çok önem veriyor. Sebebi nedir? Çünkü eğer sen bir başvuru formunu doğruca dolduramıyorsan, tam olarak dolduramıyorsan ya da istedikleri gibi dolduramıyorsan bir polis tutanağını nasıl doğru yapacaksın? Ve polis tutanakları çok önemli biliyorsun, insanların hayatları, özgürlükleri söz konusu. O yüzden e, bu başvuru formlarını düzgünce doldurduğunuz zaman onlara bir nevi ben e, işimi iyi yaparım diye gösteriyorsun kendini. Unutmayın, polislik başvurularında her geçtiğiniz kademede test ediliyorsunuz. Her şeyinize bakıyorlar. O yüzden sürekli işinizi çok iyi yapmanız gerekiyor. Bunları bunlara gösterin ki Size güvenebilsinler. Kafalarında bu adam iyi desinler. Tamam mı? Başvuru formu. Ve unutmayın, başvuru formunu çok ama çok dürüstçe doldurmanız gerekiyor. Ne kadar bir şeyi koymak istemezseniz bile oraya koymak zorundasınız. Çünkü bunları sonradan teker teker kontrol edecekler. Yani yalancı damgası yemeyin. Bu çok kötü olur. O yüzden dürüstçe doldurmanız gerekiyor. İkinci seviye, yazılı sınav. Siz, değişik konularda sizleri yazılı sınava tabi tutacaklar. Yazılı sınavlar genelde sizin e, bir şeylere nasıl karar veriyorsunuz, kafanızı nasıl kullanıyorsunuz onlara odaklıdır. E, hafızanıza bakarlar. E, bir harita verirler. Yani A noktasından B noktasına en kolay şekilde nasıl gidilir onu yazarsın. Hafıza konusuna gelince birkaç fotoğraf verirler. Fotoğraflara bir süre bakarsın. Ondan sonra çevirirsin. Onunla ilgili sorulara cevap verirsin. İçerisinde psikolojik sorular da olabilir. Ya da I Q seviyesinde çeşitli mesela şekiller olur, onlarla ilgili sorular olur. Bir sürü değişik sorular vardır. Bunlara cevap verirsin. Ha, bu yazılı sınavların bir de genelde diyorum çalışma kitapçıkları vardır. Bunu departmanlara sormanız gerekiyor. Eğer varsa o çalışma kitapçığıyla e, bu yazılı sınava hazırlanmanız kesinlikle tavsiye edilir. Yani eğer gerçekten polis olmak istiyorsanız kendinizle bir şekilde bir emek harcayacaksınız ki e, ön plana çıkabilirsiniz. Çünkü binlerce, yüzlerce kişiler başvuruyor buna. Onların e, önüne geçmek için biraz emek sarf etmeniz gerekiyor. Üçüncü seviye fiziki kondisyon test. Her departmanın kendisine özgü kondisyon testleri vardır. Genelde ben Illinois'ta sürekli başvuru falan yapmıştım ama ben e, Kaliforniya'da gidip bir başvuru falan yapmıştım. Genelde fiziki kondisyonda sizin gücünüzü, tamam mı? Ne kadar güçlüsün ona bakarlar, kondisyonunuza bakarlar, esneklik seviyenize bakarlar. Tamam mı? Güç olayına gelince mesela bir bench var ya, göğüs yapma. Kendi vücudunuzun ağırlığı kadar ağırlık kaldırabiliyor musunuz? Mesela onu üzerine koyarlar. Yapabiliyor musun? Bunun sebebi nedir? Birisi seninle kavga ediyorsa, üstüne düşmüşse bu kişiyi kaldırıp üstünden atabiliyor musun? Kendini koruyabiliyor musun? Bunun gibi şeylerdir. Ee, ondan sonra şey vardır. Esneklik konusuna gelince yere oturursun, ayaklarını uzatırsın. Dizlerini bükmeden parmaklarınla ayak parmaklarını geçebiliyor musun? Ne kadar esneksin? Ona bakarlar. Ondan sonra şey mekik çekersin. Yani senin karın kas kısmın ne kadar güçlü onu test ederler. Mekik çekerken mesela sana bir dakika içerisinde kaç tane mekik çekersin? Bunların minimumları vardır. Mesela ben yaptığımda bir dakikada en az otuz yedi mekik çekmek şarttı.
Ee, ondan sonra koşma vardır. Bazı departmanlar üç yüz metre adamı koşturur. üç yüz metreyi kaç saniyede bitiriyorsun? Ondan sonra bir buçuk mil koşturma vardır. bir buçuk mili genelde on iki on üç dakika altında bitirebilir misin? Ona bakıyorlar, kondisyonun nasıl. Bazı departmanlar mesela bir suçluyu kovalama simülasyonu yapıyorlar. Bir alana ayarlıyorlar. O alanda mesela başlıyorsun tel örgülerden atlamaya, sanki bir suçluyu kovalıyorsun. Ondan sonra bir binaya giriyorsun, merdivenlerden ta yukarı çıkıp aşağı inersin. Ondan sonra tekrar tel örgülerden atlarsın. Yere inersin, yerde sürünerek bir şeyin altından geçersin, kalkarsın. seksen doksan kiloluk örnek veriyorum, bunlar örnek. yetmiş seksen doksan kiloluk bir tane kukla vardır yerde. Onu kaldırırsın. Sanki bir partnerin vurulmuş. Onu olay yerinden nasıl çıkartırsın? Onu taşırsın bir süre. on metre, yirmi metre neyse artık. Ondan sonra tekrar koşarsın bir yerden bir A noktasından B noktasına falan. Bu şekilde sizin kondisyon olarak ne gibi bir durumda olduğunu test ederler. Burayı geçerseniz dördüncü bölüme geçmiş oluyorsunuz. Bu da her departman için geçerli değil. Başvurunu yaptın, yazılı sınavını geçtin, fiziki sınavını, kondisyonunu geçtin. Ondan sonra genelde mülakata gidersin. Ama bazı departmanlar başka seviyeler atıyor içine. Mesela benim birkaç tane gittiğim departman şey yaptı. Küçük böyle kısa bir psikolojik test yaptı. Gittin oturdun, dört yüz beş yüz soruluk psikolojik sorulara cevap verdin. Ona göre baktılar. Yani psikolojik olarak biz bu kişiyi istiyor muyuz, istemiyor muyuz? Anlıyor musun? Genelde bunu bazı şirketler hazırlar bu soruları. Bu şirketler de tabii bilim adamları bunun bir araştırmasını yapmış, psikologlar falan. Ona dayanarak, yani bir insan şu seviyedeyse demek ki aklı dengesi yerindedir. Eğer şu seviyede değilse işte aklı dengesi yerinde değildir falan böyle. Ona dayanarak küçük bir test yaparlar. O testi geçenlere e, mülakat hakkı verirler. Bazıları bu testi bile yapmazlar. Direkt kondisyon testi ve yazılı testi geçtikten sonra mülakat hakkı verirler. Neyse direkt geçiyorum. Beşinci seviye mülakat oluyor. Mülakat e, çok önemli. Yani bu sizin kendinizi bu insanlara satma fırsatı, yani pazarlama fırsatınız. Genelde dört beş kişilik bir gruptur bunlar. Bunların önünde oturursun. Genelde on on beş soru gibi soru vardır bunlarda. Bunları sorarlar. Sorular genelde şey olarak olabilir. Geçmişte liderlikle ilgili bir hikaye anlat. Nasıl liderlik yaptın, olayı nasıl kontrol ettin, nasıl sonuçladın?
Bir şey düşünmen gerekiyor onunla ilgili. Onunla ilgili bir olayını, bir hikayeni anlatman gerekiyor. Yani bu tür sorular vardır. Bunlar inanılmaz önemlidir. Yani dediğim gibi kendinizi o anda o insanlara pazarlıyorsunuz. Sizin hakkınızda hiçbir bilgileri yoktur. Varsa varsa önünde başvuru formunuz vardır. Adamlar hiçbir şey bilmiyor. Oturacaksın. Siz beni neden istiyorsunuz onu ben size açıklayayım diyeceksin. Ben defalarca değişik mülakatlardan geçtim. Çok inanılmaz kötü cevapladığım, yaptığım mülakatlar oldu. Dersimi öğrendim. Ve ondan sonra son yaptığım birkaç mülakatlar mükemmeldi. Her girdiğim mülakattan iş teklifi almıştım. Ve bunun sebebi inanılmaz ciddiye almıştım bunu ve aslında çalışmıştım. Ben mülakatlarıma nasıl çalışmıştım? Genelde bir sürü değişik sorular kafamda yaratmıştım. Bunları işte yazmıştım bir yere. Onlara göre cevaplarımı vermiştim. Ve bir arkadaş ya da iki arkadaş beni sahte mülakatlara koyup onlarla ilgili sorular sormuştu ve hatta bazen kendimi videoya bile çekmiştim. Anlıyor musun nasıl cevap veriyorum diye. O şekilde düzeltmeleri yapmıştım. Ee, ve mülakata, mülakata nasıl girilir onu e, öğrenmiştim. O şekilde. Ya, mülakatları gerçekten inanılmaz bir şekilde ciddiye alın. Bu çok önemli. Neyse, mülakattan sonra bu kişiler bir liste hazırlar. Liste nedir? İşe almak istediğimiz kişilerin listesi. Bu liste genelde iki yıllıktır. Yani iki yıl bu listede kalırsın. İki yıl içerisinde sana bir telefon gelmemişse seni işe istiyoruz, işe alıyoruz diye. O liste biter. Tekrar oraya girmek istiyorsan tekrar baştan test yapman gerekiyor. Ve bu listenin amacı budur. Adamlar beş kişi işe almak ister. Ama bütün her şeyi mülakattan yirmi beş kişi başarılı bir şekilde geçer. Ne oluyor? Ona göre puanlama yapıyorlar. Mülakatı nasıl yaptın ona göre puanlama. Yazılı testin nasıl ona göre puanlama. Onların orantısını alıyorlar. O şekilde sizi rank yapıyorlar. Birinci sıradan ta sonuncu sıraya. Ee, İşte adamlar beş kişi işe alıyorsa ilk beş işe alınır. Geri kalan kişiler listede kalır. Bir yıl geçer. Adamların beş kişi daha mı ihtiyacı var? Listeden beş kişi daha alırlar. Anlayabiliyor musunuz? Bu mülakattan sonra yani kimi işe aldıkları önemli değil. Mülakat bu listeye giren yani mülakata geçen herkes önümüzdeki gelecek testlere tabi tutulur. Ve gelecek testte nedir? Yalan makinesi. Bunu duymuşsunuzdur. Yalan makinesi de çok stresli bir şey abicim. Yani ben e, iki defa yalan makinesine tabi tutuldum.
Bayağı stresli bir şey. Ama onu geçmenin en kolay yönü dürüst olacaksın. Yani kesinlikle zaten bütün Amerika'da polis olmak istiyorsan her konu hakkında dürüst olacaksın. Bir yalan söyledin mi ve bunu bir yakaladılar mı işin bitti senin. Oradan zaten polis hiçbir zaman olamazsın ve hiçbir yerde polis olamazsın. Çünkü öteki polis yerlere başvurduğun yerler bu kişilerle konuşacaklar ve bu kişiler seni neden elediklerini bunlara söylediğin zaman bu güvenilir bir insan değil deyip seni eleyecekler. O yüzden dürüst olmak inanılmaz önemli. Neyse, yalan makinesine sizi takıyorlar. Yalan makinesinde bir sürü evetli hayırlı sorulara cevap veriyorsun. Ama bu makineye sizi takmadan önce size genelde yüzlerce bir soru olan bir belge veriyorlar. Bu sorular çok kişisel sorular. Yani hayatınızla ilgili her türlü soruyu düşünebilirsiniz. Geçmişinizle ilgili. Bunlara cevap verirsiniz. Bazılarına rahat olmayabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi çok kişisel sorular ama gerçekten dürüst olmak gerekiyor burada. Her şeye cevap vereceksin. Ve bu sorulara bakarak kimi yalan makinesine takmak istiyoruz, kimi takmak istemiyoruz diye karar veriyorlar. Eğer içerisinde çok kötü şeyler yoksa sizi davet ediyorlar, yalan makinesine takıyorlar. Ve o sorulara dürüstçe cevap verdin mi vermedin mi yalan makinesinde sorarak karar veriyorlar. Eğer içerisinde kötü şeyler varsa hiç yalan makinesine bile seni takmıyorlar. Direkt arıyorlar, kardeş siz elendiniz, sizi istemiyoruz, hadi iyi günler diyorlar. Bu kadar. Ve yedinci seviye, psikolojik test. Yalan makinesini geçtiyseniz geçtiniz diyorlar ve sizi psikolojik teste tabi tutuyorlar. Psikolojik test de nedir? Genelde bir psikoloğun ofisine gidersiniz. Genelde bazen direkt polis departmanında da bu belgeleri getirirler, yaparsınız. Durumuna göre, polis departmanına göre değişiyor. bin bin beş yüz sorulu, yani bayağı uzun bir test bu. Bu sorulara cevap veriyorsunuz. Genelde bu sorulara cevap vermek saatler alıyor. Çok stresli bir şey. Bu sorulara cevap verdikten sonra ya aynı gün ya da size randevu veriyorlar. Bir psikologla oturuyorsunuz. Bu psikolog sizin verdiğiniz bütün cevaplara detaylı bir şekilde bakıyor ve ona göre sizi mülakat ediyor. Mülakatta size değişik değişik sorular soruyor. Eğer sorun varsa sizin psikolojik testinizde oradaki bazı şeylere odaklanıyor, onlarla ilgili soru soruyor. Sizin psikolojik olarak bu işe fit olduğunuzu anlamaya çalışıyor. Ondan sonra bir rapor yazar bu kişi. Raporunda bu kişi fittir psikolojik olarak ya da bu kişi fit değildir diyerek departmana veriyor. Ve departmanlar Bu kişinin tavsiyesini yüzde yüz takip ederler. Çok önemli. Çünkü eğer takip etmeseler, mesela bir psikolog bu fit değil dese ve departman bunu yine işe alsa ve bu adam bir çatışmaya girse, bir olay olsa e, çok kolaylıkla o departman dava edilebilir. Çok kötü şeyler olabilir çünkü psikolog alma dedi, bu adam gitti yaptı. Yani departman biraz sorumsuz gibi göz, gösterilebilir. Neyse, psikolojik testi geçtikten sonra sizi bir doktora gönderiyorlar. Bu defa fiziki bir kontrole giriyorsunuz. Fiziki kontrolde her şeye bakıyorlar. Gözleriniz nasıl görüyor onu test ediyorlar. Kulaklarınız nasıl işitiyor onu test ediyorlar. Ellerinize bakıyorlar, göğsünüze, iç organlarınıza, kan tahlilleri, fiziki hareketler, her türlü şey, her türlü şeye bakıyorlar. Ve buna göre doktorlar e, sizin fiziki durumunuzun ne olduğunu bu departmana raporlarla bildiriyorlar. Ve bu departman, polis departmanı bu rapora göre sizin fiziki bir şekilde bu işe fit olduğunuzu ya da fit olmadığınızı belirleyip ona göre devam ediyorlar. Doktordan sonra geçmişinizi araştırmaya başlıyorlar. Bu inanılmaz detaylı bir bölüm. O ilk başvuru yaptınız ya, başvuruda yazdığınız şeyler, koyduğunuz bilgiler. Onun on katı fazla bilgiler koyuyorsunuz. Yani hayatınızla ilgili her şey. Size bir geçmişinizi araştıracak bir dedektif atanıyor ve bu dedektif o içine koyduğunuz bilgileri gidip tek tek onaylıyor. Yani doğru mu değil mi onları buluyor. Eğer sorusu varsa sizi arıyor. Hey, bu soruya cevap verebilir misin? Hey, bu kişiyi nasıl bulabilirim falan filan. Sizden yardım isteme anları olabiliyor. Ama genelde çok sessiz bir durumdur bu. Evde oturursunuz. Bir ay, iki ay, ya uzun sürer bunlar. Beklersiniz. Hiçbir şey duymadan. Sıkıntılı bir durumdur çünkü her zaman bir haber bekliyorsunuz ama haber gelmiyor falan. Sabırlı olun, haber gelecektir. Yani bu geçmişi araştırmada gidip sizin eski kız arkadaşlarınızı, erkek arkadaşlarınızı, eşinizi, eski iş yerlerinizi, eski iş arkadaşlarınızı, arkadaşlarınızı, eski mahallelerinizi, komşularınızı hepsini kontrol ediyorlar. Neler yapmışsınız, neler yapmamışsınız, trafik cezası yemiş misiniz, suç olaylarınıza bakıyorlar, her şeye. Yani karakter olarak nasıl bir insansın ona bakıyorlar. Çok detaylı bir şekilde. Ve bunun sonunda bu dedektif Bir rapor hazırlar. Düşüncelerini o rapora koyar ve bu raporu polis departmanına verir. Genelde polis departmanında dediğim gibi o mülakat yaptığınız kişiler var ya, onlar bağımsız insanlardır, üç beş kişi. Bağımsız bir şekilde kimler polis olsun, kimler polis olmasın onları seçenler onlardır. O kişilere bu rapor gider ve bu kişiler sizin geçmişinizi araştıran dedektifin raporuna iyice bakar ve sizi işe almak istiyorlar mı istemiyorlar mı o rapora göre karar verirler. Eğer işe almak istiyorlarsa size bir telefon gelir. Her şeyi geçtiniz, tebrikler, sizi işe almak istiyoruz, halen işi istiyor musunuz diye sorarlar. Tabii sevinerek evet dersiniz. Ve ondan sonra size son bir, genelde diyorum, son bir fiziki kondisyon testine tabi tutarlar. İlk yaptığınız gibi aynı testten geçersiniz. O testi yapmalarının sebebi aradan bayağı bir zaman geçti, halen fit misiniz? Çünkü sizi akademiye gönderecekler. Akademiye gidip de fit olmadığınız ortaya çıkarsa oradan elenirseniz sizin için bir sürü para harcadılar, onunla karşılaşmasınlar diye. Tekrar kondisyonunuza bakarlar. Fit olduğunuzu gösterirsiniz bunlara. Bu testi geçtikten sonra tebrikler, size resmi bir şekilde işi teklif ediyoruz. İşte pazartesi günü başlayın diyorlar. Genelde işte polis departmanına gidersiniz. Evrak mevrak işi falan, üniforma falan. Ondan sonra sizi polis akademisine gönderirler. Polis akademisi ile ilgili hiçbir yorum yapmak istemiyorum şu anda. Çünkü onunla ilgili ayrı bir e, video yapacağım. Polis akademisi nasıldır, nasıl geçilir, ona tarz bir şey. O yüzden eğer seviyorsanız böyle şeyleri lütfen kanala abone olun ve bu tür videoları kaçırmayın. Neyse, polis olmak Amerika'da bundan ibarettir. Her polis departmanının test olayı biraz farklıdır ama genelde şu konuştuklarımın çok yakınında bir şeylerdir. Amerika'da polis böyle olunur. Kolay bir şey değildir. Bu tür testleri başarıyla geçmelisiniz ki bu işi, bu ünvanı e, hak edebilirsiniz. Neyse, eğer bir sorunuz varsa lütfen aşağıya yorum olarak yazın. E, sorularınıza cevap vermekten gurur duyarım. E, amacım sizlere yardım etmek ve aklınıza herhangi bir başka bir şey geliyorsa onunla ilgili video yapmamı istiyorsanız onu da aşağıya yorum yazın. Hepsine bakarım. E, eğer yapabileceğim bir şeyse kesinlikle yaparım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum sizlere. Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.